3D yazıcılarda tablaya yapışmama sorunu. Ender 3 Pro kullanıyoruz. Araba basımında sağ arka taraf tablaya yapışmadığından dolayı kalktı. Bu sorunu nasıl çözdüğümüzü sizinle paylaşacağım şimdi. Birinci aşamada öncelikle Ultimaker Cura ayarları yapıyoruz. Bunun için kalite kısmına geçiş yapıyoruz. Katman yüksekliği ile ilk katman yüksekliği varsayılan olarak aynıdır. Biz ilk katman yüksekliğini, yani ilk katmanı basarken biraz daha kalın basmasını için 0.3 olarak ayarlıyoruz. İlk katmanın hat genişliğini de %150 yapıyoruz. Malzemeye gidiyoruz şimdi. Malzemede de yazdırma sıcaklığı ve ilk katman yazdırma sıcaklığı da aynıdır. Yine ilk katman yazdırma sıcaklığını biraz daha fazla yapacağız. Bunu da 220 yapıyoruz. Malzeme de bittikten sonra yapı levhası yapıştırma seçeneğine gidiyoruz. Eğer bir iki parça bir şey basıyorsanız ilk parçayı dönüyor. İkinci parçaya da döndükten hemen sonra birinci parça daha tam yapışmadan hemen üzerine malzeme atıyor. Bu da onunla beraber kalkmasını sağlıyor. Onu ortadan kaldırmak için kenar veyahut radye seçebilirsiniz. Biz duruma göre kenar, duruma göre de radye seçiyoruz. Bu o parçanın levhaya daha fazla yapışmasını sağlıyor. Bu birinci aşamaydı. Şimdi ikinci aşamada G-Code ile Ender 3 Pro tabla ayarı yapacağız. Aşağıda size vereceğim linkten dosyamızı indiriyoruz. Dosyamızı açtıktan sonra içerisinde yine Bed Level 4 zip dosyasını açıyoruz. Onun içerisinde yine Bed Level 4.0'da Chep M25 Bed Level G kodu ile bunu flash'a atıyorsunuz. Bunun ile yapacağız. İsterseniz bunun yine print, yani ayar yaptıktan sonra yapışmayı nasıl olduğunu gözlemlemek için bunu yazdırabilirsiniz. Evet, yeni ayarlarımızla yapışmayı kontrol ettik. Bakın arkadaşlar, şu an burada gayet köşede çok güzel yapıştı.